Herkese merhaba. Kodlama Oyunu Atölyelerinden Mehmet Akçın ben. Bugün sizlerle birlikte Cubetto robotun kutu açılışını yapacağız. Bakalım neler var içerisinde, ne etkinlikler yapılabiliyor bir inceleyelim. Robotun kutusu geri dönüştürülebilir kutudan yapılıyor. Tamamen Montessori eğitimine de uygun olarak dizayn edilmiş, iç yapısıyla da şimdi karşımıza çıkacak. Hadi bakalım içini açalım. İlk açılışta bizi şu şekilde ahşabıyla ve koruma kılıfıyla birlikte karşılıyor. Şu koruma kılıfını alalım. Kutunun devamına baktığımızda ise şu şekilde bir dizayn insanın gerçekten içini açıyor. Bakın, güzel bir kese ve üzerindeki karakterler ve sonrasında bir yol var. Sizi aslında kodlamayı hemen başlatıyor. Hemen başlamak istiyorsunuz. Şurayı açtığımızda bu şekilde bir kodlama matı çıkıyor. Buradaki gülücüğün altında ise robotumuz gizli. Robotumuz şu şekilde bir küp, küp şeklindeki cubetto. Kutu, kutunun içeriğinde ise iki tane de şu şekilde kitapçık yer alıyor. Bu kitapçıklar İngilizce kitapçıklar. Bir tanesi Cubetto'nun bize nasıl çalıştığını anlatıyor. Buradaki blokları anlatıyor gördüğünüz gibi. Diğerinde ise bir hikaye yer alıyor. Bu hikayeyi buradaki kodlama halısıyla kullanabiliyorsunuz. Hadi gelin şimdi içeriğine bakalım. Öncelikle bizi tamamen doğal malzemeler karşılıyor. Gördüğünüz gibi ahşap bir robot, ahşap bir kodlama alanı ve buraya dikkat edelim lütfen, kumaş bir kodlama halısı. Şimdi ise ilk önce kodlama halısını bir açalım. Kodlama halısına şu şekilde baktığımızda gerçekten iç açıcı renkler bulunuyor. Ve bu iç açıcı renklerde dikkat ederseniz tamamen net görseller yer almamış. Yani her türlü kodlamaya yer verilmek için genel ifadeler kullanılmış. Mesela deniz için, çöl için, yeşil alanlar, dağlar, yani birçok madde olduğu gibi hayvanlarla ya da başka şekillerle bezenmiş bir kodlama halısı görmüyoruz. Bu aslında bir avantaj. Çünkü bu kodlama halısını birçok etkinlikte çok rahat kullanabiliyorsunuz. Cubetto robot bir yüksek lisans öğrencisinin tez çalışması aslında. Onun ilk halini görseniz her yerinden kablolar fışkıran bir robot. Ama sonrasında ona çeşitli kurum ve kuruluşların başta Montessori olmak üzere, Montessori eğitim sistemi olmak üzere destek vermesiyle hem tamamen doğal kumaş bir mat, tamamen doğal bir ahşap ve tamamen doğal bir kutuyla başlıyor. Cubetto robotun hemen içeriğine devam edelim.
Bakalım bunun içinde neler var. Cubetto robotun üzerine dikkat ederseniz diğer robotlardan farklı olarak düğmeler yer almıyor. Buradakiler ise sadece vida. Şu şekilde alt tarafına baktığımızda ise şurada bir açma kapama düğmesi, altında da pil yatağı ve tekerlerini görüyoruz. Cubetto'nun kodlama tahtasına baktığımızda ise sadece burada bir tane düğme görüyoruz. Onun dışında herhangi bir düğme yer almıyor. Arka tarafını açtığımızda ise bakın burada açma kapama düğmesi ve pil yerleri yer alıyor. Şimdi ise Cubetto'nun bloklarına bakalım. Cubetto'nun bloklarında iki adet mavi, dört adet kırmızı, dört adet turuncu, dört adet de yeşil blok yer alıyor. Bunların dışında ise Cubetto'nun kendi kesesinin haricinde geri, random ve rastgele konumlarını da içeren blokları yer alıyor. Bu blokları ise özel üç D yazıcıda bizler basabiliyoruz. Şimdi Cubetto'muza pillerini yerleştirip bir çalışmasını izleyelim. Cubetto robotun kendisi üç adet pille, kumandası da üç adet pille çalışıyor. Size tavsiyem kaliteli piller kullanın. Çünkü Cubetto gerçekten çok hızlı pil tüketen bir robot. Pillerimizi nereye yerleştiriyoruz? Bakın burada vida ile açmamız gereken bir yer var. Buraya pillerimizi yerleştireceğiz. Vidamızı çıkarttık, yerini açtık. Gördüğünüz gibi üç adet pille çalışan alanına pillerimizi yerleştiriyoruz. Ve robotumuzu buradaki sıfır bir konumundan bire getirelim. Bu sesi duyduğunuzda robotunuz çalışıyor. Eğer pil taktığınız halde bu sesi duymuyor ama şöyle içine baktığınızda ışık görüyorsanız pilleriniz bağlantı için yetersizdir. Yeniden başka bir pil takmanız gerekir. Şimdi kodlama tahtasının pillerini yerleştirelim. Ve şimdi arka taraftan sıfır bir konumundan bir konuma getiriyorum. Lütfen buraya dikkat edin. Bakın ışıklarımız yanıp söndüyse pillerimiz çalışıyor demektir. Ve bağlantı sesini duydunuz. Şu anda hemen bloklarımızı buralara tanımlamamız gerekiyor. Kodlamaya her zaman sizin için şöyle tutayım. Şuradaki oktan başlanıyor. Ve sıralı bir şekilde bu sistem, ben bunu öğrencilerim için gizli kablo diyorum. Gizli kabloyu takip ederek devam ediyor. Alt kısım ise bize döngü bloklarının kullanımında işe yarayacak. Birkaç bloğunu hemen kullanımı size göstereyim. Cubetto robotumu buraya yerleştiriyorum ve yeşil bloğumu koyuyorum. Yeşil bloğumu koyduğum anda bakın burada bir ışık yandı. Ve sonrasında düğmesine basıyoruz. Çok sakin ve yavaş bir robot. Şimdi ise kırmızı bloğumuzu yerleştirelim aynı yere. Bir de dönüşünü görelim. Kırmızı bloklar sağı temsil ediyor. Şimdi turuncuyu koyalım.
Şimdi ise mavi blokların kullanımına bakalım. Mesela mavi blokları şu şekilde koyduğumuzda bakın yerleştiriyorum. Şu anda robotuma ben ne demek istedim? İleri git, sola dön, ileri git. Mavi blok sola dön, ileri git komutunu. Sonra tekrar mavi koydum. Sola dön, ileri git şeklinde. Bakın şimdi nasıl hareket yapacak. Sola dön, ileri git. Sonra tekrar mavi ve sola dön, ileri git. Bu şekilde çeşitli etkinlikler yapabiliyorsunuz. Bu etkinlikleri zenginleştirmek için Cubetto'nun özel kostümleri yer alıyor. Yine bunun için bizden ulaşabilirsiniz. Tüm bu yaptığımız etkinlikler, Cubetto ile neler yapılır, bunun dışındaki random, rastgele ve döngü bloklarının detaylı hallerini ise bizim eğitimimize katılarak bulabilirsiniz. Cubetto robot diğer robotlardan farklı olarak kodlamayı gerçek anlamda kalıcı halde öğretmek için geliştirilmiş bir robot. Çünkü biliyorsunuz biz okul öncesi dönemde öğrencilerimizin somut işlemler döneminde olduğunu biliyoruz. Somut işlemler ne demek? Her şeye dokunmak ve onların hareketlerini görmek gerekiyor. Biz ise ne yapıyoruz? Robotumuza kod bloğunu, ileri kod bloğunu bakın dokunarak buraya yerleştirerek koyuyoruz. Ya da işte kırmızı tarafa dön, yani sağ tarafa dön komutunu dokunarak öğrencilerimize yaptırıyoruz. Bu da bize neyi sağlıyor? Çocukların somut işlemler döneminde olmasından kaynaklı olarak öğrenmenin üst düzey olmasını sağlıyor. Bunun dışında problem çözme becerisi ve bilişsel süreçlerde ise Cubetto'nun müthiş bir katkısı olduğunu ben üç senedir uygulayarak gözlemliyorum. Cubetto ile alakalı sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. En kısa sürede sizlere cevap vermekten mutluluk duyacağız. Onun dışında kodla ve oyna olarak Instagram'da aktif olarak bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Benzer içeriklerin devamı için Kodla ve Oyna'nın YouTube, Instagram, Facebook ve Twitter adreslerini takip edebilirsiniz. Bizlere dilediğiniz zaman mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.